Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün BİM'den aldığımız o çok konuşulan dev bisküvilerle sürpriz bir doğum günü pastası hazırlayacağız. Ben her zaman yaptığım pasta kremamı yaptım. Sizleri de bu ana şahit etmek istedim. Bisküvileri ıslatıyoruz. Biraz krema koyup altında sabitliyorum. Kaymaması için düzeltmeye başlıyorum. Düzeltiyorum. Sonrasında tekrar bir bisküvi ıslatıyorum ve tekrar kremamızı koyuyoruz. Bunun üzerine muzları ekleyeceğim. Muzları kesip koyacağım. Çorlu'ya gidecek. Ben Edirne'deyim. Çorlu'ya kadar bu pastanın dayanması lazım. O yüzden sert bir krema tercih ettim. Akmaması ve bulaşmaması için. Normal bir pudingle yapılır mı derseniz yapılır ama evde bir borcam içinde yapılabilir. Yoksa yanlardan akacaktır. Bisküviler çok fazla yumuşayacaktır. Ben bunu istemediğim için daha koyu kıvamlı bir pasta kreması tercih ettim. Ve son kata geldik. Düzeltiyorum yine kremamızı. Birazcık bu katta damla çikolatası kullanacağım. Damla çikolatası pastaların içinde güzel bir tat oluyor. Her yerine yayıyorum. Son katımızda koyuyorum. Onun sadece alt tarafını ıslattım. Üstünü ıslatmıyorum. Çok yumuşamaması için. Yanlarını da tekrar düzeltiyorum. Kuzenimle görüştüm bu arada. Geleceğimizden haberi yok. O yüzden gerçek bir sürpriz olacak. Evde uyuduğumu zannediyor şu sıralarda. Tabii bu videoyu paylaştığımda artık doğum günü kutlanmış olacak. İnce bir işçilikle çalışıyorum. Detaylara önem veriyorum. Çünkü üzerini kaplayacağım. Üzeri kaplandığında kötü bir görüntü olsun istemiyorum. Biraz dolapta beklettim. Krema daha da sertleşti. Şimdi kaplamaya geçeceğim. Ancak kaplama videosu olmadığı için bitmiş halini görüyorsunuz. Allah'ım konuyu biliyorsunun 777. Minik bir şov yapılıyor. Hu hu. Görüşmek üzere arkadaşlar.